Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü durağı Karabük'tü. Ekonomiye ilişkin mesajlar verdi. CHP'ye de yine para sayma görüntüleri üzerinden yüklendi.
Çalışanlarımızın ve emeklilerimizin yaşadığı sıkıntıların çözümü boynumuzun borcudur. Şimdi bir de ortaya deste deste, valiz valiz para görüntüleri çıktı. Dolar mı dersin? Avro mu dersin? Şimdi bunlar var.
Yılın ikinci yarısını işaret etti, enflasyonun düşeceği sinyalini verdi. Konuşmasının bir bölümünde ise para sayma görüntüleri üzerinden CHP'ye yüklendi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim çalışmaları kapsamında Karabük'teydi. Kendisini karşılayan coşkulu kalabalığa hitap etti. Ekonomiye ilişkin mesajlar verirken enflasyonun düşüşü için yılın ikinci yarısını işaret etti.
Çalışanlarımızın ve emeklilerimizin yaşadığı sıkıntıların çözümü boynumuzun borcudur. Sırtlarında yumurta küfesi olmayanlar diledikleri gibi atıp tutabilirler. Önümüzdeki en büyük problem olan enflasyon Allah'ın izniyle yılın ikinci yarısından itibaren düşmeye başladığında bunların hepsi için daha geniş bir hareket alanına sahip olacağız. İşte o zaman ülkenin imkanlarını milletimizin tüm kesimlerine yansıtarak son dönemde yaşanan refah kayıplarını fazlasıyla telafi edeceğiz.
CHP'deki para sayma skandalına bir kez de Karabük'te tepki gösterdi. Türk siyasetini bu kadar kirletmeye kimsenin hakkı yok, dedi.
Hangi meseleyi ele alırsak alalım karşımıza benzer manzaralar çıkıyor. Şimdi bir de ortaya deste deste, valiz valiz para görüntüleri çıktı. Dolar mı dersin? Avro mu dersin? Şimdi bunlar var. Türk siyasetini bu kadar kirletmeye, kendilerine oy verenler başta olmak üzere insanımızı bu kadar utandırmaya kimsenin hakkı yok, olmamalı. Nereden nerelere geldik? Hale bakın. Tabii bunun için kızarmasını bilen bir yüz, utanmasını bilen bir yapı lazım.